Görüntüler Mars'tan değil ancak kızıl gezegenin dünyada simüle edilmiş ortamından. Engebeli arazide yürüyense Türk öğrencilerin icadı. İstanbul Teknik Üniversitesi öğrencileri uzay keşif aracı geliştirdi.
Bu araç aslında Mars keşifleri için özelleştirilmiş sistemler bulunduran, astronotlara yardımcı görevler yerine getirebilen bir araç. Burada da Mars keşiflerinde NASA'nın tıpkı yolladığı gibi e, oradaki ortamı simüle eden ortamlarda yarışmalar oluyor. Biz de bu yarışmalara katılıyoruz.
Yarışmalarda derece üstüne derece alan aracın büyük bir bölümü yerli ve milli.
Motor, motor sürücü gibi aslında dışarıdan alınması gereken bazı parçalar olsa da bunların tüm e, altyapısındaki yazılım ve algoritmaları kendimiz geliştirdik. Dışarıdan herhangi bir destek almadan kendi yazılımlarımızla bunları yapıyoruz.
Uzay keşif aracı yerden otonom bir şekilde biyolojik örnekler de toplayabiliyor.
Üzerinde altı eksenli bir robot kol var. Bu şekilde de e, uzaktaki nesnelere uzanıp onlar üzerinde e, aynı zamanda Mars yüzeyini simüle eden ortamlarda toprak ve kayaç örneği toplayıp bunlar üzerinde e, canlılık analizleri gerçekleştiriyor.
Bu aracın yaptığı toprak analizinin asıl hedefi aslında bir yaşam izi aramak, değil mi?
Aynen, yaşam izi ve geçmişte yaşam var mıydı ve de gelecekte potansiyelli olarak yaşama destek olabilecek molekülleri aramak aslında.
Her ne kadar bir uzay keşif aracı olarak tasarlansa da dünyadaki bazı görevleri de yerine getirebiliyor. Bu görevler arasında arama tarama, bomba imha ve tarımsal faaliyetler dikkat çekiyor.
Toprağın canlılık için sahip olduğu ya da bitkiler için ya da belli tarım alanları için sahip olduğu temel molekülleri araması adına e, kullanmak bence mümkündür bunu.
Keşif aracı henüz uzayda çalışabilecek düzeyde olmasa da Türkiye'nin aydınlık geleceği için umut verici bir proje olarak dikkat çekiyor.